Shrek geliyor arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz ve karşımızda Hello Neighbor Shrek olarak geliyor. Gördün mü?
Evet. Şuradaki bütün oyunlar var.
Aynen öyle. Videoyu beğenin, oyun başlasın. Bak gene bu top elimizde. Toptan bir sıkıntı çıkıyor. At bakayım topu. Burayı biliyoruz. Oo, koşturuyor mu?
Kaçtı.
Evet. Ne zaman arkadaşlar, bu ara Hello Neighbor çok popüler. Fazla fazla geliyor. Daha fazla gelsin istiyorsanız dediğimiz gibi videoyu beğenin. Evet. Olay mahalline gelmiş bulunmaktayız.
Ama kime geldi?
Bir de ne oynamıştık? Shrek'in beş gün otelinde kalmıştık. Onu da kanaldan aratıp bulabilirsin.
Bir tane daha oynadık, bilmiyor musun?
Ya. E, tabii ki. Bak şimdi. Bak. Ah!
Kaçamıyorum tabii ki.
Kaçamıyoruz. Evet arkadaşlar, Shrek'i görüyor musunuz? Evin içinde geziyor Shrek. Müzik de korkunç korkunç ha. Bakayım Shrek hızlı mıymış değil miymiş? Fred bir oynadık. Fred bir çok hızlıydı. Bakalım Shrek'in durumu ne? Shrek. Bak tuvalette. Gelsin mi? Sakın oğlum gelme.
Geliyor.
Allah! Aa, tekme atıyor. Tekme atıyor. Gördün mü?
Tekme atıyor.
Gördün mü? Tekme attı. Tekme attı. O ne oluyor? Böyle bir uçuş mu var ya? Böyle uçuyor. Gördün mü? Shrek. Bu Shrek fazla hızlı değilmiş. Üst kata çıkalım mı?
Shrek var ya.
Dur şimdi dur dur dur. Shrek'i bir...
Shrek'i ben sevmiyorum.
Shrek'i ben bir deli edeyim ya. Sen şeyi mi seviyorsun? Fred Bear'ı mı?
Evet.
Ya nereye çıkıyorum sana bakacağım diye.
Onu seviyorum, Shrek'i sevmiyorum çünkü o çok kötü davranıyor.
Bak şimdi. Ama bir dakika, biz onu çağırdık şimdi süpürge çek. Hayır! Düştü aşağı. Çık! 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 Bağırdı gelmedi. Yavuz seni.
Ne bileyim.
Geldi.
Geleyemez.
O nasıl bir bağırıştı?
Laf söyledi.
Aynen. Neyse biz hemen karşıya geçelim. Şurada şöyle hop. Kırdık, eve girdik.
Baba kapı. Hayır yapma yapma.
<laughs>
Aka açtık.
Aa, burayı kullanacağız.
<coughs> Açma gel.
Lütfen. Efendim sen. Gelsin oğlum, ne olacak ya? Bizi mi yiyecek yani? En fazla ne yapabilir? En fazla yer. Aa, bu Wilson değil ki, bu Shrek. Bakayım ha. Wilson dermişim. Aa, geliyor bak. Aa, çok yavaş.
Ba buraya gelebiliyor mu? Geliyor vallahi geliyor. Oğlum bu kapı açıktı. Kutuyu al. Üstümüze geliyor. Gitti. Çık. Arabanın anahtarını almadık. Arabanın anahtarını alalım. Arabanın anahtarı. Arabanın anahtarını al. Bu çok yavaş. Va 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 harekete bak. Vaa diye geliyor ya. Gel al bunu. <laughs> Nasıl bağırıyor. Hemen şunun arkasını açalım Yavuz Selim. Bu çok yavaş ya.
Ya keşke çekse.
Bu çok yavaş. Biraz hızlanması lazım. Bu ne ya? Kaplumbağa gibi geliyor benim peşimden.
Bak görüyorum.
Ama yakalarsa var ya. Demin gördün mü tekme atıyordu. Geliyor mu? Gelmiyor. Şunu bak şöyle şuraya atarsak gelir. Oh. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Koy. Çok güzel aldık. Geliyor mu?
Dün çekmemişti arkadaşlar anahtarı.
Aynen. Bir önceki oyunda çek.
Ana.
Ne yapıyor Shrek kardeş?
Şire.
Shrek. Nereye gidiyorsun lan?
Ya Şire pek aklını bilmiyor değil mi?
Nereye gidiyor bu?
Şire kalk.
O adam bizi yüzümüze bakmış. Shrek. Dövüşeceğiz mi Shrek? Bak. <laughs> Bak. Adamı işlemiyor, kaç.
Yaptım. Lazım olurdu.
Kapıyı kapat. Gelir mi? Gelmez ya. Ama gelirse de büyük bir sıkıntı. Bak böyle yapıyor.
Ya niye?
Bir dakika, bizi dövecek galiba.
Geliyor.
Shrek.
Geliyor yatağın altına gir.
Shrek kendine gel oğlum. Oğlum nasıl bir şeysin sen? Kocamansın. Bir dakika ya. Kafasına koltuk atsam ne olur acaba? Allah! Oo, buradayım burada Shrek. Adama bir şey olmuyor, bu ne? Shrek.
What are you doing in my swamp?
Ha ne yapıyor burada diyor. Sıkıştı oraya. <laughs> Baba tekme atıyor bak. Shrek. Yosef görüyor mu tekme atışını? Ver şunu bana. Gel. Gel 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 gel. Daralan da bak. Bak gene tekme atıyor. Tamam ya, gidiyorum ben buradan. Tamam çıkalım buradan.
Çık.
Evet şimdi nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyorduk? Arkaya.
Arka.
Arkaya. Gideyim arkaya.
Git.
Arkaya doğru yolculuğumuz lazım. Arkadaş şurayı açmamız lazım. Çık. Bir dakika. Yalnız Shrek buraya girerse ne olur biliyor musun? Bence Shrek buraya girerse sıkışır. Bir daha da buradan çıkamaz. <laughs> Kalır orada şişmanlığından. Hop kırmızı anahtar. Bir dakika, bodrum katı var mı?
Var.
Ya. Ne diyorsun ya? Shrek burada sıkıştı mı? Gitmiş. Shrek der misin?
Shrek neredesin? Seni kilitleyeceğiz.
Ah. Oh. Kapıyı aç. Geliyor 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 geliyor. Shrek al oğlum bunu.
Çak! Hadi be! Yanlış yaptım ya. Çıkacaktım direkt. Shrek gel. Ne yapıyorsun burada diyor, biliyor musun? <laughs> Allah camdan çıktı.
Öyle diyor bir de geliyor.
Aa, yere düştü. <laughs> Bye bye. Evet şimdi aşağı geçtik. Bakalım aşağıda ne yapacak?
Kumun altına gittik.
Aşağıdan çıkabilecek miyiz?
Yes.
Abo, burada Shrek'ten nasıl kaçacağız? Evet hadi bakalım. Arkadaşlar, Fredbear'dan kaçan herkes bundan da kaçar.
Bak burnunun ar- baba.
Evet.
Ee, <clears throat> öndeki var ya işte.
Evet.
Ee, az önce kaptığın şey. İşte e, pencerenin altı e, arkasında e, kablo var.
Hadi be.
Evet.
Bakacağım birazdan oraya. Oraya bakacağım. Ama önce buraları açmamız lazım.
Az önce kırdın ya camı.
Bir de bize fener lazım. Tamam burayı açtık. Şurayı açacağız. Tamam. Şunu salla. Şunu salla. Şirin sesi mi?
Put.
O ne? Sesi duyuyor musun sen?
Evet.
Şurayı aç. Şirin sesi geldi. Ba! Gördün mü? Shrek bile böyle vuramıyor. Yıktık mı burayı? Yıktık.
Şirek bebek.
Söyle söyle, açık açık söyle.
Şirek bebek.
Arkadaşlar Yavuz Selim Shrek'e bebek diyor. Evet birazcık bebek gibi.
Şurada arkada bir şey gördüm.
Burasını da açtık. Aha şurayı açmamız lazım.
Bu ses ne?
Aa, burada fener vardı.
İşte hocamın arkası, arkasında e, onu diyorum ben.
Bu ne? Ne oluyor? O adam o. Aa! Ya kapıdan geçecek. Dal içeri. Gir. Sal beni sal. Nerede o? Nereye gitti? Nereye gitti?
Ya bu ses ne?
Bilmiyorum ki, Shrek'in sesi herhalde. Bu kapı kilitli.
Arkadaşlar bu ses ne? Biliyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin.
E, bizi arıyor bizi.
Değil mi baba?
Şimdi çıkacağız aynen. Şimdi çıkacağız Yavuz Selim'in. He, Allah geldi. Vallahi geldi. Sıkıştık. Aa, sıkıştık. Feneri atayım mı? Çekil. Hayır ya. Fener gitti be. Tüh. Nereden çıktık demin biz?
Bak şu kablo. Bak bunun arkasında kablo var işte.
Feneri nereye attık? Ha!
Eşemin.
Kaçtık.
İçeri girecek mi? Buraya gelirse biz çıkalım.
Şişko.
Oğlum adam buralarda ya. Çıkayım mı? Hayır! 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 Çık! Çık! Çıktık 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 çıktık. Fener fener fener. Yo feneri bırak gidelim buradan direkt. Kapı neredeydi? Kapı neredeydi? Burası açılmıyordu. Fenerimiz yok, fener olmadan. Şu an kaçıyoruz bundan. Şuradan, şuradan değil mi?
Evet.
Bir dakika.
Alsın
Açtık açtık açtık. Shrek geliyor mu? Geliyorsa bile görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Çıkıyoruz. Burayı sana vereyim mi?
Var.
Al. Hello Neighbor'dan kaçacağım burada, tamam mı?
Aha.
Dümdüz git. Hadi bakalım arkadaşlar. Sonu en sona gideceksin. Allah kaç. Vay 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 vay. Kaç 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 kaç. Sağa döndü. Sol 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 sol. Huu. Ama bu kapı kilitli olduğu için mecbur Wilson bizi kucaklayacak.
Ya abi zıpla.
<laughs> Kulaklığı uçtu yok Selim'e.
Ya abi ya. Zıplayacaktım az kalsın.
İkinci bölüm. Arkadaşlar Wilson Shrek oldu, oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için mutlaka neyle kalalım?
Beğenelim. Şöyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.
Oynayacağım.
Oyna.
Ama video çekeceğim.
<laughs>